Eloşun Mekanı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şakir'i şakalayacağız. Hadi bakalım sizlerle birlikte birazcık gülme zamanı. Aa, Şakir uyuyor. Biz ona neler yapalım bakalım.
Ne yapacaksın? Elini.
Eline boya sıktık.
İnanmıyorum. Saati çaldı.
<laughs> Kıstı.
Görmedi ki kendini şu anda.
Evet, oraya iğne koydum.
İnanmıyorum.
İğne koydum oraya.
Eline yine battı Ela.
Oley!
Şimdi ne yapacaksın?
Yere krem sürdüm, kaydı düştü.
Ya sen çok kötüsün ama.
Arkadaşım Şakir'i şakalandırdık. Şimdi başka bir levele geçiyoruz. Arkadaşım Şakir yerleri siliyor. Ben de ona...
Kovanın içine boya mı koydun?
Evet, bak bak.
Allah.
<laughs> Şakalandırdım arkadaşlar. Yerler şey oldu.
İnanmıyorum diyor.
Evet.
Ne sıktın? Kötü koku mu? Neydi o?
Evet, kötü kokulu sıktım.
O neydi? Oo, çok kötü, midesi bulanıyor. <laughs> Kusacak, kustu. Ne yaptın? Aa, koku gitsin diye. Her yer berbat oldu.
<laughs>
İyice şakaladın Şakir'i.
Böyle yaptım. Tup tup tup. <laughs> Şakaladık. Şakir bize kötülükler yapıyordu.
Biz de Şakir'i çok güzel şakaladık değil mi Eloş?
Evet. Aa, bakın Şakir'in tekerleği bozulmuş. Ben de ona bir şaka yapacağım.
Hadi yap bakalım, ne şakası yapacaksın? Tamir mi edeceksin? O ne?
Bunu böyle
Uçurdu onu. Allah! Onunla gitmeye çalışıyormuş ve sen de onu kandırdın.
taş koydum.
Taş koy. Suratı acıdı. Ela çok kötü oldu.
Bomba. Bomba koydum.
Niye? Şimdi kalkıp bakacak. Seni top sandı. Bombayı top sandı.
Eli kırıldı. Eli gitti. Arkadaşlar eli kırıldı. Bomba koyacağım yine.
Şakana bomba mı koyacaksın?
Evet.
Allah.
<laughs>
Aa, çok kötü oldu. Elini yüzünü yıkaması için çeşme ne yaptın Ela?
Ay şimdi gidecek. Oo.
Aa!
<laughs> Şakalık bizim işim, şakalık benim işim.
Şakacı Ela.
Evet. Bir şey bekliyor. Şimdi ben ona oturması için
Ne yapacaksın?
yine mi koysam? Yok yok be, bu da iyi.
O ne köpük? Bence yine koysaydın.
Donu gitti.
Ne oldu, yapıştı?
Yapıştı. Ondan sonra yeniden oturdu. Su. Su şakası, altına yapmış şakası. Altına yapmış şakası.
Uyuyor muydu orada?
Evet uyuyordu. Altına yapmış şakası yaptım. Kötüyüm ben kötüyüm. Herkesi kandırırım.
Şakir, biz geliyoruz.
Evet. Şimdi ona kovayla bir şey yapacağız.
Odaya mı girerken?
Evet.
Odaya mı girecek? <gasps> İnanmıyorum, göremiyor. Televizyon, ışık. Işığa ne yapacaksın? Işığı kırdın. Ceyran çarptı.
<laughs>
<gasps> Ay yazık bu Şakir'e.
Ama Şakir bize kötülük yapıyor. Şimdi doğum günü.
Şakir, şimdi doğum gününü kutluyoruz. İyi ki doğdun Şakir.
Doğum Şakir.
İyi ki doğdun Şakir. İyi ki doğdun. Bom.
Şimdi öbürünü koysaydım mutlu yıllar yaşayalım. Aa, örümcek koymayayım. Oyuncak örümcek anlar zaten hiçbir şey anlayacak.
Bence boks böyle duks etsin suratına.
Evet. Evet.
Açacak şimdi.
Ve aa!
Hop. Güm. <laughs>
Anne ne oldu biliyor musun? Bunu kızardı.
Herhalde bunu kızarır.
Şakir şimdi top sektiriyor. Ben onun top sektirmesini. Ding dong.
Ne yapacaksın gene? Ne o?
Yanıyor. <gasps> Diyor.
İnanmıyorum. Söndürdü. Aa! Kandırdın onu.
Evet.
Aa!
Ne o?
Patlayacak bence. Ya da yapışacak. Oo tabii.
Yandı.
Barut koy.
Yandı. Şu bence.
İnanmıyorum. Şakir neler oluyor neler Şakir.
Yanıyor.
Kaç. Oo, bant yapıştırdın.
Oraya bant koydum. Ah Şakir.
Yazık sana.
Evet.
Neler geldi başına Şakir. Bu arkadaşın Ela yapıyor. Söyleyeyim.
Bak telefonu çalıyor. Telefon.
Telefon değil o. Telefon mu?
Evet. Bak ona şey koydum.
Hii, ütü koydun.
Kayandı.
İnanmıyorum. Telefon şakası mı yaptın?
Kayandı.
Suratı yandı ama. Çişi gelmişti. Tuvalete gidemedi.
Şakir neler yedin sen? Şakir parka gelmiş. Şimdi onu bozacağım.
<laughs> Kaydıraktan mı kayacakmış?
Evet, onu yandıracağım.
Nasıl? Popuşu yanacak.
Pabucu yanacak. Allah!
Aa!
Kafa yıkıyor. Yukarıda kaçmaya çalıştı. Suya.
Ne koydun suya?
Diken, diken.
Suya atlayacak, popuşu yandı. Oo, diken bat.
Şakir popuşuna ne oldu?
Kandırdın mı Şakir'i?
Evet.
Şimdi bakalım neler olacak.
Evet.
Eloş ne şakalar yapacak?
<laughs> Annem yüzü de çok güzel.
Şakacı Eloş.
Şakacıyım ben. Her fikirlerimi yaparım. <gasps> Şakir şimdi spor salonuna gelmiş.
Spor yapıyor.
Topu sıktırıyor, böyle yukarı yapıyor. Kafasını o tarafa koyuyor. Bak. Nasıl yaptı?
Ne şaka yapacağız şimdi biz ona?
Ağır koyacağım.
Topa.
Ağır koyacağım ki kafası acısın.
Aa! Karnı acıdı bence, kafası değil.
Belki de.
Şimdi bu
Karıştırdık. Şimdi o sıcağı alacak, yanacak. Sanacak ki soğuk su. Çünkü karıştırdık yerlerini.
yandı, yandı. Oo.
Nereye kaçıyor?
Şakir nereye?
Hadi bakalım. Onu neler bekliyormuş.
Evet, spor salonunda.
Boz.
Kum torbası o.
Ben bunu şimdi o.
Ne doldurdun? Oh! Elim acıdı, elim acıdı diyor.
Evet.
Üzüldü.
Şimdi
Şimdi onun yanına gitti.
telefona bakıp yapıyor ya.
Ne yaptın?
Bak.
Yay mı koydun?
Evet.
Oo!
Şimdi telefon da gitmiştir.
Ne oldu Şakir'e?
Şakir'e böyle yuvarlak bir şey koydum. Böyle yan koydum.
Yay.
Bum diye yapıştı. Şimdi bir sana bakıyor.
Aa!
Aa!
Çok komik oldu. Üzüldü gidiyor Şakir. Şimdi ben bunu yapmak istiyorum. Tornavida koydum.
Ona oturacak herhalde ve düşecek galiba.
Evet. Yıkandı. Ve
Şakir sen de iyice geriye doğru niye yaslanıyorsun? Şakir düşünüyor.
okulda.
Bakalım. Şakir'e ne koyacağız şimdi?
Şakir şimdi acı koyacak. Bir bakalım oradan isteyelim.
Yanacak. Yanıyorum.
Kulaklarından ateş çıkıyor, sinirlendi.
Sinirlendi. Gelecek bize.
Bu koyacağım. Bu ne?
Kolanın içine ilaç koydun.
Evet.
Oo!
Şakir çok mu küstün okulda? Kandırdık seni. Kandırdık seni. Şimdi Şakir bakalım neler yapıyor. Aynısından bakıyor. Kaslı mısın diye.
Kas yapacak bence. Ne yapıyor? Bas bakalım.
Bence de.
Evet kas. Aa! Bir daha kesinlikle tornavida.
Evet.
Evet. Şimdi gidecek oraya kas yapacakmış. Görürsün sen Şakir.
Şimdi düşeceğim. <laughs> Benim belim onu acıttığını hissetti.
Beli acıdı Şakir'in. Şimdi bu ne? Evet, onu kaldıracak ama kaldıramayacak.
Evet.
Ağırlık koy bence.
Bence de.
Evet.
Ağırlığı değiştirdik. Karnısını da görelim bakalım. Gel.
Şakir, Şakir, Şakir.
Şakir. Şakir gözlerin yerinden fırladı. Böyle oldu. Tut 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 tut. <laughs> Şakir bakalım başka ne şaka yapacağız. Şakir şimdi banyo mu yapıyormuş? Ben ona buz koyacağım. Orada popuşu kalsın.
Nasıl?
Bakın.
Donacak mı o?
Evet.
Hii, dondu, çıkamıyor.
<laughs> Keşke girmeseydin.
Çıkamıyorum.
Şimdi banyo yapıyor. Ben ona şey koyacağım. Çıkmayan.
Boya.
Evet. Çıkmayan boya.
Ay boyadık. Böyle yaptıkça boyanıyor Ela.
Evet. Kıstı.
Yeter.
Ağzına suyu aldı.
Beli ağrıyor galiba Şakir'in.
Evet.
Ne olmuş?
Beli ağrıyor.
Ay belim belim diyor, krem sürecek. Bir dakika. Deodorant o. Bas bakalım. Hangisini isteyeceksin?
Bu. Bu kesinlikle bu. Çünkü ben bunu biliyorum.
Oo, parfüm sıkayım da biraz kendime geleyim diyor. Ay ne sürdün? Kaşıntı. Saçlarımı biraz düzelteyim. O neydi ya?
Şimdi.
Saçlarım çok kötü diyor. Biraz kendime geleyim. Gitti saçlar.
Vah vah, saçlar gitti. Saçlarım gitti. Sıyrıldı. Kel kaldım gel. Aha.
Şakir'in başına neler geldi. Şimdi de bununla oynuyor. Bununla oynuyor. Şimdi bakalım ne yapacak.
Ben bunu bu yapacağım.
Ne koydun oraya? Demir at, demir koydun.
Bak bak. <laughs>
Allah!
Kötüyüm ben, kötüyüm ben. Herkesi kötülerim. Ben miyav miyav kedi koyacağım.
Niye kedi koyuyorsun? Ha, yanında oturuyor şimdi. Kedi.
Kedinin
Kedinin çişini içti.
kusuyor.
Kedinin çişini içti arkadaşlar.
Çişi içilir mi ya? İğrenç, iğrenç. Git bu dünyadan ya. Git Şakir. Şakir diye bir at olmasaydı. Şakir şimdi televizyon isteyecek.
İzlesin bakalım. Onun o televizyon keyfini bozalım biz.
Ben
Ayakkabıları açılmış.
onu bağladım.
Kalkacaktı televizyonu açmaya ve düştü. Yeter artık Ela, yeter, beni şakalama diyor.
Bu.
Kapıdan dışarıya mı çıkacak? Vidaları mı açtın?
Evet.
Allah Allah, kafası gitti Şakir'in.
Evet. Bir sonraki bölümlerimizi izlemeyi unutmayın. Bölüm 1'de bitmişti ama bitmedi. Daha çok da bölümleri vardı. Şakalamaya devam edeceğiz. Ben onu kandırmayı çok sevdim. Aklıma çok güzel fikirler geldi. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.